Merhaba arkadaşlar. Hayırlı bayramlar olsun. Bayramımız mübarek olsun. Biz şöyle etimizi doğradık. Şöyle biraz kavurma yapacağım. Önce yağını erittim. Şöyle bunları alıyorum. Şeysini. Biz buna şey derik. Kakırdak mı, küzürdek mi bir şey derler ya. Tam bilmiyorum da. Ondan sonra etimi şey yapacağım. Kavrulacak. Soba yaktım. Sıcak ama dışarısı da durur gibi değil. Şöyle. Şunu aldım. Dur. Şunu atalım da sonra önce biraz kavrulsun. Çok sıcak ama. Böyle feci oldum. Dışarı sıcak, soba da yandı. Bizimki koyundu, koyun kestik. Uf. Evet, şöyle benim kavurmam kavruluyor. Sobanın üstünde daha sulu.
Bura acayip sıcak oldu ama.
Sıcak, evet.
Aslında sobada yapmamak lazımdı da.
Aynen. Evde ev kokar diye şey yapmadım.
Bugün de çok sıcak. Çay demleyelim. Çay da kaynamamış gibi.
Kaynıyor.
Kaynamış mı? Demleyelim.
İşte böyle. Daha sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar cümleten.
Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. İyi bayramlar.
Bugünümüz de böyle geçti. Bu bayramda böyle geçirdik.
Allah tekrar nasip etsin.
Amin amin. Eşine, dostuna bütün.
Konuşun bakalım, anlatın.
Ne anlatalım valla, bizde bir şey yok, sen anlat.
Yoğun bir iş, yoğun bir günümüz geçti işte, yorgunluk, bitkinlik, halsizlik derken bu bayramı da böyle bitirdik.
Bizde bir şey yok, siz anlatın.
Daha kendimizi toparlayamadık vallahi ya.
İşi gören ben oluyorum, bu yoruluyor. Ben sen de çok çalıştım. Git gel git gel ayak işine valla.
Ben çalışmadım.
Sen de çalıştın. Ben daha bulaşığıydı, yağsıydı, yağ tesiydi. Sen ne var?
Ama kemiği falan bu sıyırıyor ya biraz tabii bu.
Bu kemik sıyırdı, onda yoruluyorum diye. Sen öbür işler kim yaptı?
Kemiği ayakta sıyırıyor ya.
Oturdu yaptı bu sefer de.
Kalbura bastı mı?
Oturdu mu?
Hı hı. He. Ben masada yaptım, bu oturdu.
Hı.
İşi çok gören ben mi oluyorum, bu yorulan bu oluyor neyse.
Öyle olur. Erkekler çabuk yoruluyorlar.
He.
Hassas oluyorlar.
Kadınları demirci diyordu ya.
<laughs> Osman da öyle. Hemen ben bir uzanayım hele, ben bir uzun oturayım hele.
He.
O hiçbir şey yapmıyor.
He. Vallahi öyle çok iş yapan erkekler var ki.
Hiçbir şey yapmadı. Sadece azıcık kemiği kırdı, tamam.
Hı.
Hepsi o. Başka hiçbir şey.
Kalbura bastı güzel olmuş. Elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Azıcık daha şerbeti de olaymış.
Şerbet çekti ya.
Şerbeti çekti biraz.
Hı. Güzel.
Bu çok şeker.
Bu bayramda böyle olsun dedik.
Güzel olmuş, elinize sağlık. Daha ne olacak? Yeter.
Hı?
Güzel olmuş diyeyim.
Demek ki seninle bizi küsten nedenler varmış kız Sebahat'ı.
Hı?
Sebahat'ine bizi.
Yoğun işimiz oluyor. Her zaman denk gelemiyor işte. Hasta oluyor, yoğun işimiz oluyor. Her zaman videoda bulunamıyor. Bahçe işlerimiz var, yaz işler, yazın iş çok oluyor.
Niye o zaman damlamada çektiydik ya.
He.
Size gittik de. Ondan sonra da bayram günü de çektik herhalde biraz da. Onu atmadık. Küselim mi ne yapalım kız, merak ediyorlar.
He. Belki o zaman çok
Ne?
Çok izlenirik belki.
izlenirik. <laughs>
<laughs>
Hmm.
Şu yalan dünyada, üç günlük dünyada küsmeye değmez.
Bunun şey kahve soğudu İpek.
Olsun, ben içerim.
Soğuk niye yarar?
Dünyanın yalan olduğunu bilseler hala da bilincinde değiller.
Aman. Hele hele bacı kardeş arasında hiç küsmeyi değmez.
Hiç kimse için değmez.
Hiç kişi, hiç kimse için değmez de.
Dünya boş.
Gene de insan üzülüyor canım. Gelen olmadı mıydı insan üzülüyor.
Ne üzüleceğim? Gelene hoş geldin, gelmeyen ne yapayım?
Öyle ya. Adam birine sormuşlar düşmanın var mı? Yok. Kardeşin bacın var mı? Daha ne demiş işte düşmanın varmış demiş. Aynı o hesabı.
Anneden aynı babada doğan çocukların düşman olması biraz acayip de işte. Onu herkes iştirak etmiyor yani.
Ne?
Hayır.
Doğru, ben sana da hak vermeye değilim. Ben öyle diyorum ama sen de haklısın. Tabii ki insan üzülüyor yani, üzülmez diye bir şey yok.
Belirli yaşa geldi miydi?
Tabii insan duygusallaşıyor tabii canım.
Diğer.
Ha sana ben öyle diyorum da yani ben de duygusalım.
Hmm.
Ben hemen şimdi şöyle 2 dakika bir dakika daha konuşayım, ben hemen ağlarım. Ben öyle sert gibi göründüğüme bakmayın. Ben çok duygusalım. Belirli bir yaşa geldik, yaşlandıkça insan daha çok duygusallaşıyor.
Hmm.
Yani bilmiyorum. Ağlayabilirim de yani.
Ağlamayı değmez. Bu diyecek kişiler için ağlayacağım bence.
Ne yapacağız işte. Ben böyle göründüğüme bakmayın. Ben hemen ağlarım.
Ağlamak şey de insanı ağlamayı diyeceğin kişi içinler için ağlayacağım.
Benim. Merhaba arkadaşlar. Şu anda yemek yiyoruz. Buyurun gelin yemek yiyelim.
Afiyet olsun bizlere. Beraber olsun. Gelin buyurun.
Afiyet olsun. Şunun şeyini icabına bak.
Ne?
İyicebine kendin bakamıyor musun?
Kendim bakacağım. Ben mi bakayım?
Yeter be şimdi.
Ne diyor ki?
Aa, şuna at bak.
Ha, ha.
Hah.
Böyle.
Hı.
Böyle.
Ben yeter yeter.
Limon mu? Limon da mı?
Ben sıkacağım onu.
Yeter.
Boş tabaklar yok muydu keme?
Dedim ya.
Getireyim ben tabak.
Hadi daha sonra görüşelim.
Hadi görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün yine halı yıkamaya başladık. Herkes bayramdan önce yıkar. Biz bayram bitişinde yıkıyoruz. Neden dersen aslında yıkamayacaktık. Halımız temizdi ama geri duramadık. Bir fırça sudan geçirelim istedik. Bir de bunu kaldıracağım onun için. Torunum gelecek ya, beyazlı döker möker. Onun için biraz yıkayayım da kaldırayım dedim. Yorucu değil mi?
Şu çok yoruyor.
Fırça çok yoruyor evet.
Sert bayağı.
Bir şey yok ki, temiz ya. Bir şey dökülmedi hiç çünkü. Kaldıracağım için temiz kaldırayım istedim yani, bir sudan geçsin. Havada çok sıcak, bunaltıcı bir sıcak var, artık dayanılmaz. Ben sıcağa hiç gelemiyorum. Kışı seviyorum da yazı sevmiyorum. Şöyle bir de gösterelim bahçemizi. Şuradan gözükür mü şeyin evi göstersem? <coughs> Gülsen yengemin evi. Hatice istemiş de. Bakalım. Yakına varmaya da çekiniyorum. Bir şey bir şey derler. İçinde kiracı var ya. Niye çekiyorsun falan der. Şuradan bir tutayım bakalım görsün. Heh. Şöyle. Bir bak bakalım, görebildiğin kadar göreyim. İleride belki o tarafa doğru dolanırsam yine çekerim de. Kiracınız var çünkü. Belki bir şey der. Bizim Kırşehir'de YouTube pek yaygın değil. Bir şey sanıyorlar çekerken. Şöyle.
Söz veriyorum Hatice, sana bir gün çekerim yakında da. Sıcak güneş. Ay. Üf. Geleyim mi? Suyunu tutayım mı? Neyse. Şimdilik bu kadar olsun. Daha sonra görüşelim. Evet. Şöyle son parçası. Bir de küçük var. 3 tane yıkadı İpek. Vallahi ben yıkayamadım. Benim kolum zaten rahatsız ya. Sadece hortumla su tuttum. O da yıkadı, fırçaladı. Şu son halı kaldı. Şu halıyı geçen de yıkamıştık da İpek kahve dökmüş. Zaten bu halılar da onun yüzüne yıkandı. Kahve telvesini dökmüş. Onu da çıkartmışken öbürlerini de bir su tutalım, kaldıralım dedik. Onun için yıkayalım. Yani bir şey yok, temiz de. Ben bir tane leke gördüm mü tüm pis zannediyorum. O leke o göze çarpıyor yani. O fırça da insanı çok yoruyor ya. Neyse bugünlük de bu kadar olsun diyelim. Videomuza son verelim. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. İzlemeyi, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Herkese selamlar.